Değerli izleyenler, ligin bitimine artık dokuz haftalık bir süreç kaldı. Alınacak yirmi yedi puan var ve Beşiktaşlı futbolcular da her gün daha hırslı bir şekilde antrenmanlarına devam ediyor. dokuz haftaya hazırlanıyor. Bugün Jose Sosa'yı yakından tanıyacağız. Daha doğru bir kullanışla Jose Sosa bir antrenmanda neler yapıyor? Gelin beraber izleyelim.
Arjantin milli takımı forması giyen, kariyeri boyunca dünya futbolunun önemli kulüpleri adına mücadele eden Jose Sosa, tecrübeli olduğu kadar da çalışkan. Siyah beyazlı formayı sırtına geçirdikten sonra farkını hissettiren Arjantinli yıldız, şampiyonluk için çalışmalarına tam gaz devam ediyor. Jose Sosa belki de teknik direktör Slaven Bilic'in en önemli yardımcılarından biri. Tecrübeli yıldız gerek maçlarda gerek antrenmanlarda olsun genç oyuncuları yönlendirerek takıma yardımcı oluyor.
Arjantinli yıldız Jose Sosa bu sezon attığı gollerle ve yapmış olduğu asistlerle adeta yıla damgasını vurdu. dokuz hafta kala her antrenmanda arkadaşları kadar, hatta zaman zaman arkadaşlarından daha çok çalışıyor ve hırslı hareketleriyle dikkat çekiyor.
Büyük yıldızlar kaprisleriyle bilinir. Ancak Jose Sosa hiç de öyle değil. Futbol onun işi, o da işinin hakkını verenlerden. Bazen hırslı, bazen de eğlenceli. Jose Sosa takım arkadaşlarını güldürmeyi de ihmal etmiyor.